Ee, hocam geçenlerde bir dijital platformda bu köken aile açımı, aile e, açılımı, evet, e, aile dizilimi ile ilgili bir dizi yayınlandı.
Dizimi. Evet.
E, bu işte bilmeyenler olabilir. E, onu hem size onu sorayım hem de aynı zamanda sizin çok üzerinizde durduğunuz programın başında da anlattığınız bu kader motifi diye bir kavram var. E, bu köken aile açılımı şu anda yaşadığımız travmaları işte geçmişimizde, işte büyük ailemizde e, onlardan gelen bir takım travmalar olduğu ile ilgili bir kavram. E, bu aile dizimiyle ilgili önce ne düşünüyorsunuz? Psikolojik rahatsızlıklarda kuşaklar arası taşınabilir mi? Sonrasında da bu size kader motifini soracağım.
Tabii benim asıl çalıştığım konu e, her zaman kader motifi. Aile dizimine bir şans vermek istedi O G M. Yani bu konuda da bir şeyler anlatmak istedi. Ben karşı değilim ama bizim e, mesleğimizin içine giren bir durum değil bu. E, kader motifine gelince ben e, bizim insanlarımızın e, psikiyatriye çok ihtiyacı olduğunu deneyimleyerek yıllar, yıllar boyunca gördüm. Ee, ve bizim insanımız dediğim gibi biraz da kültürel yapımızla, belki dinimizle ilgili bir şey. Çünkü insanımızı daha mesela çok güleni, çok mutluluğunu dışa yansıtanı falan çok sevmez bizim toplumumuz. Daha ağır başlı, daha derin, daha sükunetli, daha huzurlu filan insanları tercih eder. Biraz da buralardan, biraz da dediğim gibi bizim halkımız o kadar çok acı çekerek bugünlere gelmiş ki, bugün artık yani biz taşma noktasına da gelmiş. Ama kökeninde o kadar bireysel olarak her birini çok uzun dinlediğim için biliyorum. Bunlarla başa çıkabilecekleri halde o kadar kendilerini bu acılara mahkum etmiş ki insanlar. Ben hani denizden kum tanesi çıkarır gibi yıllarca insanlara tek tek baktım. Tek tek saatlerce, günlerce, aylarca onları dinledim. Onlarla hemhal oldum. Ve e, anladım ki bizim insanımızın biri onun elinden tutsun, ona yol göstersin, bu acılarla yaşamasınlar. Bu ve aldıkları kararlar da üstelik onları, çünkü tanıdıkları duygu ne? Acı, hüzün, hakkının yenmesi, hep ondan fedakarlık beklenmesi gibi beynine kodlanan duygular bunlar. Bunlarla yürümenin doğru olduğu kodlanmış beynine. Ben bu kader motifini, bu kavramı ortaya attığımda hep bunu, çünkü hastalarımda bunu değiştirmek için gerekeni yaptık. Ama e, psikiyatri çok pahalı bir bilim dalı. Nasıl gelsin herkes psikiyatriye?
Çünkü bir kere gelmekle olmuyor ki, yıllarca belki aylarca gelmek zorundasınız. Onun üzerine mesela bir psikiyatri merkezi kurdum. Bu madalyonun kurulması tamamen bununla ilgilidir. Dedim ki çok daha az ücretlerle insanlar biraz devlet desteğiyle de, ki o zaman ben ilk açtığımda e, devletin sevkiyle geliyorlardı bize ve hiç para ödemiyorlardı. Hatta ben o şey kliniği ayakta tutabilmek için iki tane de e, çok sevgili iki üç meslektaşım daha vardı. Mesela Profesör Cengiz Güleç vardı, Profesör Ayşe Yalın vardı, e, Doktor Psikolog Mehmet Akif Sayılgan vardı. Biz çalışırdık, biz özel çalışırdık ki ücret almadan baktığımız hastaların, o doktorların, o psikologların maaşlarını ödeyebilelim, kiramızı ödeyebilelim filan. Neyse sonradan bir şeyler değişti. Ben yine insanlarımıza bunu nasıl ulaştırabilirim? Kitaplar yazdım, oradan ulaşmaya çalıştım. Şimdi dizilerle ulaşmaya çalışıyorum. Kader motifini çok kısa tanımlayacak olursak, hani bilgisayar çağında yaşıyoruz ya, şu anda önünüzde bir tane var sizin. Onda bir takım yazılımlar yüklü değil mi? Ve siz o yazılımlar çerçevesinde aradığınızı buluyorsunuz, size hizmet ediyor ama o yazılım sizde yoksa bu bilgisayar işe yaramıyor o zaman. Şimdi bizim zihnimizde de öyle bir bilgisayar var ki daha insanoğlu bunun küçücük benzerlerini bile yapamadı. Çünkü bu bilgisayar sadece resimleri kaydetmiyor. Sesleri kaydediyor, duyguları kaydediyor. Mesela bir olay yaşanıyor, siz oradan başka bir duyguyla çıkıyorsunuz. Çünkü sizin geçmişinizde o duyguyu farklı konumlandırıyor oraya. Öbürü başka. Bu duyguları buraya kaydediyor. Ve sizin en tanıdık, hani duyguları şöyle tarif etmiştim kitaplarda <laughs> hatta. Bir şişenin içine rengarenk duygularınız var sizin. Hepsi zamanında o bilgisayara kaydedilmiş. Doldurun bir şişeye, şöyle bir sallayın. Ortaya ne renk çıkarsa, hangi renk duygu daha ağırlıktaysa, işte sizin kader motifinizin rengi o. Ve siz onun dışına çıkmayı bilmiyorsunuz. Ama biz ne zaman o yazılımı birazcık kenarından köşesinden de olsa değiştirebilirsek, o zaman sizin seçimleriniz, kararlarınız, hissedişleriniz, duygularınız da değişmeye başlıyor. Ve tuhaf bir şey, buna da çok inanıyorum.
Ee, bizler değiştikçe, bizler hayattan daha güzel, daha olumlu şeyler bekledikçe hayat kapılarını daha kolay açmaya başlıyor. Bunu da duygularla e, izah etmeye çalışıyorum. Yani siz durgun, içe dönük, insanlarla kolay kaynaşamayan, daha böyle negatif filan biriyseniz size yaklaşamıyor insanlar. Ama siz zamanla daha pozitif bir haline geldikçe bir de bakıyorsunuz etrafınızdaki insan adedi artmaya başlıyor ve kapı açılması dediğim de benim böyle bir şey. Ee, özellikle de kadınlarımız için. Çünkü hani programın başında bir cümle söylediniz, dediniz ki işte zamanında aldığımız yaralar bizi nereye götürürse oraya gideriz ve bizi en çok yaralayan insanları gözünden tanır gider, onlara aşık oluruz dediniz ya. İşte biz, ha evet, yani benim e, hep kitaplarımın başına filan da bunu yazmaya çalışırım ki insanlar bunu görsün, kendine önem versin.
Ya siz söylemişsiniz, ben sizin söylediğinizi hatırlattım.
Kendine, çünkü bizim görevimiz nedir bakın? Bence bir insanın asli görevi şu olmalı: kendine iyi bir hayat yaşatmak. Bakın bu bilinçte değil bizim toplumumuz henüz. İşte ben toplumu acaba bu bilince getirebilir miyim? Acılarımızı azaltabilir miyim? Daha kendine iyi bir hayat yaşatacak kararlara doğru veya bu motivasyonla e, hayata bakmayı, daha keskin bir bakışı, bunları sağlayabilir miyim? Hep buna gayret ettim. Ve de beni tabii bu kadar, bu yaşta insan bu kadar çalışır mı ya? Ben günde on iki saat çalışıyorum.